Herkesin Twitch'i gibi benim Twitch'imde. Ha, Melina'ya dedin. Melina'yı takip ediyorum diye dedin. Ne yapıyor? Melina ablam spor yapıyor. Bir şey yok. Melina gayet normal, güzel. Ama ama Twitch'te şöyle bir şey oldu. Hazır konusu açılmışken buna da değinelim. Ben bunu daha ta- okumadım hepsini tam. Bunu sizinle birlikte okuyacağım. Twitch son dönemde üstsüz... Ya bu kısacası ben direkt özet geçeyim, ne okuyacağımızı bilin, tamam mı? Artık Twitch porno izlemek için başka bir web sitesine gitmeyeceksin. Twitch'ten porno izleyebiliyorsun artık. Tamam. Twitch son dönemde üstsüz yayınların gündem olmasının ardından cinsel içerik politikasını güncelledi. on sekiz artı oyunlar, cinsellik içeren yayın temaları, çıplak VTube karakterleri, mikrofon yalama, striptiz. Arkadaşlar böyle mikrofon yalama falan diye okuyunca, yani Türkçe'ye çevrilmiş bu. Twitch'in yayınladığı e, makaleyi Türkçe'ye çevirmişler. Şimdi çok hakim olmayan biri varsa aramızda mikrofon yalama de, ne diye merak ediyorsa Twitch'e girip oyun yayınları değil Just Chatting'de falan A S M R yayınlarına falan birazcık baksınlar. E, kulak şeklinde mikrofon falan var böyle iki tarafında e, ve genelde ablalar, yani genelde kadınlar e, mikrofonu yalıyor. Hatta bunu daha rahat yalayabilmeleri için kulak şeklinde falan, çift taraflı kulak falan var böyle. Sağ, sağ tarafı yalarsa sağ kulaklığına geliyor. Sol tarafı yalarsa sol kulaklığına geliyor. Hoparlörden açtıysan ne oluyor hiçbir fikrim yok. O yüzden kafan karışmasın yani. Mikrofon yalama dedikleri bu. Ya. Manyak gibi burada oturup ee, Twitch'te mikrofon yalamıyoruz yani. Hani ben yalıyorum falan zannedilmesin. Ben bilmiyorum, göstersene. Ee, yanlış kanal. <laughs> Ben yalamıyorum. Striptiz, twerk, seks oyuncaklarının öğretici amaçlı gösterilmesi. Bak bu ilginç bir içerik olabilir. Ben bunu bu kategoriye mi yönelsem? Mikrofon yalama mı? Seks oyuncaklarının öğretici amaçlı. Sadece öğretici amaçlı. Kimse yanlış anlamasın. Gösterilmesini bilmiyorum. <laughs> Okey oldum gibi. İçerik etkileme, et, etiketleme sistemi dahilinde artık serbest. Yani Twitch'e artık yeni bir sistem getirdiler. Eskiden bunlar yasaktı. Daha doğrusu yani yasak mıydı değil miydi anlaşılmıyordu. O yüzden de bir problem vardı ortalıkta. Bunu da netleştirmek için şöyle bir şey yapıyorlar. Diyorlar ki eğer yayınını etiketlersen, <laughs> yayınına şu etiketi <laughs> koyarsan, aga ben mikrofon yalıyorum <laughs> etiketini. Böyle deyince çok komik oluyor. Yazarsan yayında mikrofon yalayabiliyorsun. Okey mi? Ancak yayıncı bu içerikleri para karşılığında yapamıyor. Yani yüz bite twerk gibi sistemler yasak. Tüh. Dükkanı kapatıyoruz chat. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Artık bana bit atıp twerk yap diyemeyeceksiniz. Değişiklikler artık belirli içeriklerle etik, e, belirli içeriklere etiketlerle izin veriliyor. Az önce bahsettiğim şey. Okey. Aşırı dekolte gösterilmesi gibi durumlarda Twitch kadın yayıncılara haksız ban atabiliyordu. Artık net olarak göğüs, kalça dekolteleri içerik etiketiyle komple serbest. Etiketiyle komple serbest. Okey. Yani ben gene yayınıma gidip bu yayında dekolte vardır yazdıktan sonra göğüs ve kalça dekoltesi Şey yapabiliyorum. Okey. Güzel. Ben buraya kadar çok okeyim. Hiçbir sıkıntı yok. Buraya kadar aşırı okeyim. Bir sıkıntı yok. Sanatsal çıplaklık serbest bırakıldı. Eğer bir yayının ana olayı yayıncının çıplak olması değilse sanat yayınlarında çıplaklık serbest. Yani çizilen karakterin cinsel organları gösterilebilir. Vücuduna abone isimleri yazmak artık içerik etiketiyle serbest. Okey. Vücuduma abone isimleri yazıyorum etiketi olacak herhalde. Var ya, şu andan itibaren var. Twerk, direkt dansı, grinding gibi danslar artık içerik etiketine gerek olmaksızın serbest. Okey. Yani artık yayında kalkıp twerk yapabiliyorum, öyle mi? Twitch erotik danslar konusunda ban atarken artık kontekste bakarak ban atacakmış. Yani düğünde yapılan on saniyelik twerk ban sebebi değilken üç dakika boyunca kameraya twerk yapmak ban sebebi olabilir. Okey. Düğünde kim twerk yapıyor? Okey herhalde. Wedding. Wedding'de twerk falan. Ya ben twerk yapan görmedim hayatımda hiç. Tütün ve uyuşturucu ürünlerinin yayında kullanımında gerekli içerik etiketi yayına eklenmek zorunda. Okey. Yani fazla tütün kullanıyorsan, burada burada bir eksiklik var. Fazla aşırı tütün kullanıyorsan. Yani mesela sürekli sigara yakıyorsan, benim eski halim gibi düşün. Ben eskiden çok sigara içiyordum, sonra bıraktım ya. Herhalde öyle olsa muhtemelen e, artık sigara kullanıyor şey yapmam gerekiyordu. O etiketi koymam gerekecekti. Okey. Eğer içerik etiketi kullanmazsanız Twitch'ten uyarı alacaksınız ve Twitch otomatik olarak etiket ekleyecek. Okey. Kumar yayınlarında yine içerik etiketi sistemi kullanılmak zorunda. Okey. Ağır küfürler kullanan bir yayıncı yine içerik etiketi sistemini kullanmak. Okey. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Bence güzel. Bro ben atıyorum parlament kullanıyorum. Nereden bilecekler ne kullandığımı? Markanın bir önemi yok canım. İstersen git Marlboro kullan. İstersen başka bir şey kullan. Fark etmez. Bu çok fazla tütün içeriği kullanıyorsan veya uyuşturucu madde kullanıyorsan falan filan. Onun için yapmışlar bunu. Ya kısacası Twitch artık geliyor. Ya Twitch bir oyun platformu. Tamam mı? Bunu herkesin kabul etmesi lazım. Günün sonunda buranın temeli oyun platformu. Gel Twitch'e şöyle göz ata tıkla. Bir şey dikkatini çekecek. Aşağı doğru indirdiğimde, bunu aşağı doğru kaydırdığımda bir kategoriler görüyorsun. Tamam bak mesela Just Chatting bir kategori. Tamam mı? Müzik, sports, A S M R. Ama geri kalanların hepsi oyun. Ne var burada mesela? Special Events kategori. Ama oyunu dağıtmışlar. Anladın mı? Oyun içeriğini dağınık bir şekilde görüyorsun. Lethal Company şu anda yirmi bir bin dört yüz kişi izliyor. Escape from Tarkov yirmi bir bin kişi izliyor. Burası zaten en eskiden, en temelinden beri bir oyun platformuydu. Ondan sonra buraya Just Chatting geldi, sonra müzik geldi, sonra sanat geldi, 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 geldi yıllarca. Şu anda da gelmesi gereken şeyi getirdikleri porno. Porno kategorisi de geldi. Buradan kreatif, e-spor, müzik, porno, I R L, oyunlar diye tıklayacağız, gireceğiz. Bu kadar. Ragerda diğer bir dördüncü yapısı olsun. Çok teşekkür ederim. Günün sonunda ben artık, tamam mı, Tarkov'dan sıkıldım, dur ya bakayım başka ne varmış dediğimde, anladın mı? Burada durup dururken müstehcen bir içerik görmeyeceğim. Bunu yapan onun kategorisi olacak, oraya gidecek. Burada böyle bir şey görmeyeceksin yani. Şuna bak, aşağı doğru kaydırıyorum. Havuz, küvet ve plaj. Bana bunu niye öneriyor? Ben hiç bakmam böyle şeylere. Hayır.